Merhaba, hoş geldiniz. Arapçadan ve Farsçadan Türkçe'de kullanılan sözcükleri e, konuşuyoruz. E, şimdi daha önce ben size değinmiştim. Arapçada ve Farsçada e, üç tane harf var. Bir tanesi H, bir tanesi H. Hatırlarsanız buna H C M diyorduk. Bir tanesi de H. Şöyle yazılabiliyor veya şöyle de döçeş diyorduk, yazılabiliyor. Bunların hepsinin karşılığında H var Türkçe'de. O zaman anlayacağımız Türkçe'de H ile başlayan kelimelerimiz çok. Çünkü üç harf ile başlayan bütün kelimeler, Arapça ve Farsçadan geçen kelimeler hepsi Türkçe'de H olarak kullanılıyor. Ee, ilk kelimemizden başlıyoruz. Hengame. Hengame aslında bir açıdan güzel kelime. Hengame. Yani bizim de bir hengamenin içinde bulunuyoruz. Hep sürekli. Hem hekim olarak hem de bu videoları yaparken. Hengamenin kelimesini ben yazıyorum. Hengame. Hengame Farsça bir kelimedir. Kalabalık, toplanma, insan kalabalığı, gürültülü kalabalık, bunların hepsine karışıklık, hepsine hengame deniyor. Hengameden sonra birdenbire hoş ve bu videonun tadı tuzu olsun diye bunu yazdık. Horoz kelimesine geçmek istiyorum. Horoz. Horoz Farsça bir kelimedir. Şimdi birdenbire herhalde biraz şaşırdınız belki ama hoş, dediğim gibi tadı olsun diye anlatıyorum. Horoz Farsça bir kelimedir. Bildiğimiz horoz. Tavuğun, tavuk cinsinin erkek versiyonu. Ee, horoz Türkçe'de kabadayı erkeklere de genelde deniyor. Bir de inatçı, birdenbire çok ısrarcı ve iddiacı erkeklere de horoz denebiliyor. Horoz gibi olmuşsun filan da denebiliyor. Bundan sonraki kelimeye geçiyorum. Henüz. Henüz Farsça bir kelimedir. Henüz.
Henüz tabi Farsçadaki anlamı Türkçeden farklı. Farsçada hala anlamına geliyor. Ama Türkçede şimdi, belki bazen az önce, bazen hala anlamında taşıyabiliyor zaman zaman. Henüzden sonra çok e, aslında derinliği olan bir kelimeye geçmek istiyorum. Hayal. Hayal biliyorsunuz hem edebiyatta hem günlük yaşamımızda çok kullanılan bir kelimedir. Hayal. Hayal e, Arapça bir kelimedir. İmge demek, hülya demek. Zihinde gerçekleşmesi öz, e, özlenen bir e, kavram demek. Zaman zaman evham, zan, sanmak da e, anlamına da geliyor. Hayal Farsçada zaten e, sanmak anlamına da geliyor aynı zamanda. Hayal kelimesi dediğim gibi Türkçe'de çok kullanılan bir kelimedir. E, ve bundan başka, e, bundan türeyen başka kelimelerimiz de var. Mesela tahayyül. Tahayyül etmek, e, hayal etmek demek. Yani aslında gerçek olmayan bir şey ama zihninizde oluşan bir şey. Bir kavram. Buna tahayyül deniyor. İnsanın tahayyül veya muhayyele de deniyor Arapçada. Muhayyele yani hayalin yeri, zihin. Ee, başka bir kelime, hatta bu hayalle ilgili Nizamiye Gencevi'den bir şiir var. Onu da size okumak istiyorum. خیالت را شبی در خواب دیده است، از آن شب عقل و هوش از وی رمیده است. Bu da çok güzel bir şiirdi. Hayalle ilgili bir şiir. Şimdi Farsça'da e, çok kullanılan, eskiden çok daha fazla kullanılan ama Türkçe'de şu anda da çok kullanılan bir kelimeye geçiyorum. Hoca. Hoca aslında Farsça bir kelimedir. Hace. Farsça'da hace deniyor. Hace e, Türkçedeki anlamı gibi. Yani üstad, ders veren, müderris, hoca. Eskiden tabii elit tabakaya da, yani elit tabakadaki bir kişiye de hace deniyordu. İdarede olan bir kişi, ders veren bir kişi, önemli bir kişi. Ondan sonra e, tarihte biliyorsunuz çok meşhur hocalar var. Türkçe'de hoca deniyor ama Farsça'da hace deniyor. H ile başlıyor bu kelime. Demin bahsettiğim gibi. Ee, Hacı Hafız Şirazi tarihte onlardan bir tanesidir. Büyük şair ve arif.
E, Hoca Nasireddin veya Hace Nasirüddin Tusi veya Hace Nizamülmülk. Bunlar Türk tarihinde de e, İran tarihinde de çok önemli kişiler. Zaman zaman tarihte bahsediliyor. E, derin bir şekilde hepsinin de büyük eserleri var ve tarihte yaptığı büyük şeyler vardır. Bundan sonraki kelimemiz hayır. Hayır da çok güzel bir kelimedir. Hayır Arapça bir kelimedir. Ve H ile başlıyor. Hayır veya hayır. Bunun iki anlamı var. Bir, yok veya olumsuz cevap, hayır. Diğeri ise iyi, iyilik, iyi şeyler, iyi ameller diyeyim. Veya e, eğer inançta da konuşmak istersek Allah'ın e, tavsiye ettiği, e, rıza gösterdiği şeylerdir. Hayır. Yararlı işler diyeyim. E, hayrın bir de karşıtı var. Şer. Şer tam tersine, hayrın tam tersine kötülük demek. Hayır iyilik demekti. Şer kötülük demek. Tabii bunlarla ilgili daha derin e, konuşulabilir. Aslında çok konu var da şimdi bizim videomuzda ancak bu kadarla e, yetinelim isterseniz. Ben daha önce bu hayırla ilgili bir e, Farsça atasözü size sunmuştum. Der kâr hayr hiç hacete istihare nist. Ee, onu da bu şekilde burada sunmak istedim size. Tekrar hatırlatmak istedim. Çok önemli bir kelimeye daha geçmek istiyorum. O da hiçtir. Hiç e, her yerde, özellikle felsefede, irfanda, edebiyatta, normal günlük yaşamımızda çok derin anlamı olan aslında hiç diyorsunuz. Yani sıfır diyorsunuz. Bir, hiçbir şey olmayan diyorsunuz. Bir şey olmayan diyorsunuz ama e, aslında felsefede çok önemli bir yeri var. Bu hiçlik. Hatta bir ekol var, nihilistik, biliyorsunuz. Bu hiçle ilgili, hiç, hiçliğe inanan kişiler veya ekol diyeyim. E, dediğim gibi e, bu hiçle ilgili aslında değersizlik anlamına da geliyor veya e, matematikte sıfır da diyebiliriz hiç kelimesine. E, Mevlana'nın hiç kelimesiyle ilgili şiirini size okumak istiyorum.
دنیا همه هیچ و اهل دنیا همه هیچ ای هیچ برای هیچ بر هیچ مپیچ دانی که پس از عمر چه ماند باقی مهر است و محبت است و باقی همه هیچ. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.